Değerli izleyiciler, bugüne kadar karşılaşmadığımız bir uygulama hayata geçiriliyor. P T T A Ş'den yapılan açıklamaya göre Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından Ekonomik İstikrar Kalkanı Paketi Destek Programı çerçevesinde verilen sosyal yardım ve doğum yardımı ile İŞKUR ödemelerini almaya hak kazanan vatandaşların P T T iş yerlerine gitmesine gerek olmayacak. Vatandaşlar P T T A T M'lerinden ödemelerini kolaylıkla alabilecekler. Türkiye'de ilk kez gerçekleşecek uygulamayla P T T'de hesabı olan veya olmayan tüm vatandaşlar çipli T C kimlik kartları ve nüfus müdürlüklerinden kimliklerini teslim alırken kendilerine verilen şifrelerle A T M'lerden giriş yaparak hesaplarına yatırılan ödemeleri temin edebilecek. Şifresini hatırlamayan vatandaşlar işlemlerini P T T işyerlerinden de gerçekleştirebilecek. Ödeme tarihleri ise vatandaşların cep telefonlarına gönderilecek S M S'le bildirilecek. Öte yandan P T T A Ş yeni tip koronavirüs sürecinde vatandaşlara güvenli şekilde hizmet vermeye devam ediyor. Vatandaşlar ve çalışanların sağlığı için iş yerlerinin önünde sosyal mesafe kurallarına uygun düzenlemeler yapılırken ülke genelindeki dört bine yakın P T T A T M'si düzenli olarak dezenfekte ediliyor. Değerli izleyiciler, bu ve buna benzer konularda yeni gelişmeler yaşandığında yine anlık olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak ve bana destek vermek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda buluşana dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.